Can kardeşler, canım kardeşler. Güzel ülkemin güzel bir köşesindeyiz, Çeşme'deyiz. Limona gel limona. Bu pazarın en renkli simasının yanına geldik.
Çeşmenin sulu ve kokulu limonu bu. Limona gel.
Kokmayacaksın, kokmazsa para vermeden alıp gideceksin. Gel. Bamyanın bel ağrılarında çok faydası olduğunu birçok kişi biliyor. Biz de bamya turşusundan beline bir lapa yapacağız. Evet.
Çok rahat yürüyorum gerçekten. Çok.
Diyeceksin ki bu kadar zamanda olur mu? İnan ki olur. Kara eriklerimiz vücudumuzun direncini kuvvetlendirmede, nezlede, gripte mükemmel iyi. Muhakkak ve muhakkak bundan yararlanın. Çeşme deyince akla ne gelir Metin abi?
Sakız ağacı. Ölümsüz ağaçtır. Erozyonla çok iyi mücadele ediyor. Yangından sonra tekrar yaşayabiliyor.
Alt kemiği eğilmiş, kemik erimesi var. Ayaklarda şişmeler olmuş. Sen bastonsuz da yürüyeceksin. Tutun bana. Bana tutun. Abi tutma. Teker yetecek. Bak nasıl yürüdün.
Doktor Feridun Kunak'la Evlerinize Sağlık yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.